Technopat'tan herkese merhabalar, ben Ali Güngör. Bu videoda sizlerle birlikte Acer C250i kablosuz taşınabilir LED projektör cihazını inceliyoruz. Bu projeksiyon cihazı daha önce CES'te ödül almıştı, İnovasyon ödülü. Çantadan çıkan bir adet kılıfımız var. Taşınabilir bir projeksiyon olduğu için bu bez çanta ile bu projeksiyonu beraberimize taşırken çizilmesini engelleyebiliyoruz. Bununla birlikte buradaki kutudan doğal olarak adaptörümüz çıkıyor. Adaptörümüzün üzerine baktığımız zaman güç değerlerini burada görebiliyoruz. Bu ucu çıkık şekilde gelen adaptörlere farklı ülkelere uygun uçlar takılabiliyor. Bu uçlardan biz doğal olarak Avrupa'ya uygun ucu takacağız. Bu şekilde oturttuk. Ardından projeksiyon cihazımızın kendisi geliyor. Köpüklerini çıkartıyoruz. Kutu içerisinde normalde ayrı poşet içerisinde kablosuz adaptör geliyor. Ancak bize gelen inceleme örneğinde bu adaptör takılı. Ve doğal olarak beraberinde bir de uzaktan kumandamız var. Uzaktan kumandanın kendisine de baktığımız zaman 2 adet 3A yani ince kalem piliyle çalıştığını görebiliyoruz. Kutunun arkasında da ürünün model koduyla ilgili ek bilgileri görmek mümkün. Yine kutunun yan kısmında önemli özellikler sıralanmış. Otoportre, herhangi bir açıda çalışma, Full HD çözünürlük, kablosuz çalışma özelliği, dahili batarya, Bluetooth bağlantısı, True Harmony ses özelliği, 3000 saat lamba ömrü, USB tip C bağlantısı ve de HDMI bağlantısı. Projeksiyonun kendisine baktığımız zaman silindir şeklinde bir tasarım olduğunu görebiliyoruz. Burada projeksiyonumuzun merceği yer alıyor. Üzerinde küçük bir jelatinimiz var. Bu koruma jelatinini sökelim. Bunun yanında bir adet ayar tekerleği bulunuyor. Bu ayar tekerleğin haricinde burada hoparlör çıkışını görüyoruz. Burada da uzaktan kumandanın infrared alıcısı var. Acer logosu var. Çok ilginç bir tasarım var. Helezon şeklinde bu şekilde simetrik ve açılı bir tasarım burada kullanılmış. Arka kısma baktığımız zaman burada da örgü bir doku olduğunu görüyoruz. Bu tür projeksiyon cihazlarının soğuması için hava alması gerekiyor. O yüzden bu kısım bu şekilde mesh yani örgü dokuya sahip. Burada bir adet USB portumuz, burada da DC-in yani güç bağlantı portumuz var. USB tip A olduğunu, klasik USB port olduğunu görebiliyoruz. Diğer tarafa baktığımız zaman burada tripod yuvası ya da farklı stand ayaklarını tutturabileceğimiz bir vida yuvasının olduğunu görüyoruz. Alt kısımda burada ayrı bir bölümümüz var. Servis erişimi için olması kuvvetle muhtemel. Projeksiyonun üst kısmına baktığımız zaman burada açma kapatma tuşumuz, artı eksi tuşlarımız, kablosuz bağlantı kitinin yer aldığını görebiliyoruz. Bu kablosuz bağlantı kiti kutunun içerisinden normalde çıkıyor ve üst kısma takılıyor. Aynı zamanda burada da bir Enter tuşumuz var.
Projeksiyonun alt kısmına baktığımız zaman DLP ve HDMI logolarını burada görüyoruz. MicroSD kart bağlantımız, kulaklık girişimiz, burada USB tip C, burada HDMI bağlantımız mevcut. Aynı zamanda yine alt kısımda bir vida yuvamız var. Bu da yine tripod standı gibi standlara, tutuculara tutturmak için kullanabileceğimiz bir bağlantı. Şimdi tartımız ile projeksiyon cihazını bir tartalım bakalım. Ağırlığı ne kadar? Tartımız 790 gram bir ağırlık ölçtü. Üzerine bir de adaptörünü koyalım. Adaptörle birlikte 940 gram, adaptör hariç 790 gram. Sadece adaptör ağırlığı olarak baktığımız zaman ise adaptörümüz 148 gram. Normalde kendi içerisinde bataryası olan bir ürün, ancak incelemeye geldiğinde doğal olarak önce bir şarj etmemiz lazım. Şarj etmek için dediğimiz gibi ister yan taraftaki buradaki DC in yani güç bağlantısını kullanabiliriz. İstersek de alt kısımda yer alan buradaki güç bağlantısını kullanabiliriz. Bu özellikle farklı yerlere monte ettiğimizde iki tane şarj seçeneği sunuyor bize. Yani yandan ya da alttan şarj edebiliriz. Ölçülerine baktığımız zaman da bu tahtanın üzerinde 5 santim, 10 santim yani 10 santime 10 santimlik bir alan kapladığını görebiliyoruz. Peki yatay olarak ölçüsü ne derseniz yine 10 santime 20 santimlik bir alanın içerisinde yer alıyor ürünün kendisi. Projektörün açısını değiştirdiğimiz zaman görüntüyü otomatik olarak düzeltiyor. Ufak tefek elle ayarlamalar yapmak tabii ki gerekiyor. Ancak buradan şunu anlıyoruz. Bu tasarım sadece tasarım olsun diye değil, bu projeksiyon rahatlıkla yatay ya da dikey olarak kullanılabilsin diye yapılmış. Çünkü bu şekilde ister dikey moda getirebiliyorum, ister yatay moda getirebiliyorum ve hangi moda getirirsem getireyim bu özellik otomatik olarak ayarlanıyor. Uzaktan kumandasıyla diller arasında bir geçiş yapalım. Şu an projeksiyon cihazının arkasındayım. Kumandayı odanın neresine doğrultursam doğrultayım alıyor mu diye kontrol ediyorum. Hayır, cihaza doğru doğrultmak gerekiyor. Bunu özellikle söyleyeyim. Türkçe dil desteğimiz mevcut. Türkçe dil desteğimizi seçelim. Kablosuz ağa bağlandıktan sonra karşımıza çıkan menüde Android, iOS, Mac, Windows, Bluetooth, EasyCast, Multimedia, HDMI, Tip C ve ayarlar menüsü çıkıyor. Tip C'yi Tip C kablo ile telefon ya da başka cihazlardan veri aktarımında laptoplardan başka yerlerden kullanabiliriz. HDMI zaten evrensel sunumlarda alıştığımız görüntü bağlantısı. Multimedya içerisine özellikle SD kart takarsak microSD karttaki dosyalarımızı arkadaşlarımıza göstermek, kampta video oynatmak için. EasyCast ve Bluetooth farklı aktarım teknolojileri, zaten diğerlerini pek açıklamaya gerek yok.
Ayarlar kısmına girdiğimiz zaman Wi-Fi ayarı, görüntü modu, görüntü moduna bakalım hemen. Standart görüntü modumuz var. Eco görüntü modumuz var. Özellikle geceleyin izlerken pil tasarrufu yapmak istiyorsanız pil kullanımında Eco'yu seçebilirsiniz. Şu an stüdyo ışıklarımız var. Stüdyomuzu loş hale bile getirsek çekim için her zaman biraz fazla ışık kullandığımızı söyleyebilirim. Parlak görüntü modumuz var. Standart görüntü modumuz var. Parlak görüntü modunu alalım. Biraz daha parlak, canlı, net görünüyor. Metinlerimiz net. Zaten üzerindeki odak tekerleğiyle odak ayarını, netlik ayarını yapabiliyorsunuz. Dikey modun oto olması çok güzel. Çünkü cihazı çevirdiğimiz zaman otomatik olarak ne oluyor? Yatay ya da dikey mod arasında geçiş yapıyor. Yine Auto, V, Keystone, yine bu kenar düzeltmeyi açıyoruz ve böylece yamuk çıkan görüntü otomatik düzeltiliyor. Ancak istersek kendimiz de buradan kenar düzeltmeyi bir miktar daha ayarlayabiliyoruz. Gözümüze güzel gözükecek şekilde. Dört köşe düzeltme, renk ayarı var. Renk ayarına bir bakalım. Renk ayarında parlaklık değerini buradan istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Şu an parlaklığı arttırıyorum. Kontrast, doygunluk, keskinlik, gamma ayarımız var. Gamma 1, 1.1, 1.2, 1.3 olarak farklı değerlere alınabiliyor. 2.2 yapacağım. Kırmızı, yeşil ve mavi renklerin de ayarını ayrı ayrı yapabiliyoruz. Offset de bunlar için belirleyebiliyoruz. Güzel renk ayarlarımız var. Ürün bilgisi yükseltmesinde de internet üzerinden firmware update yani güncelleme yapabiliyoruz. Yükseltme için güç adaptörünü takmamızı istiyor batarya yerine. Ancak istersek USB sürücü üzerinden de güncellememizi yapabiliyoruz. Aygıt yazılımı sürümünü görüyoruz. Projeksiyonun yeri ön ya da arka olarak belirlediğimiz zaman bu da bize hangi açıda göstereceğini belirtiyor. Tavanda ya da başka bir yerde bir vida yuvasına da sabitleyebileceğimiz için böyle bir ayarda koymuşlar. Ayarları sıfırlama seçeneğimiz de burada mevcut. Şimdi ben tip C'den telefonu bağladım. Tip C'yi seçeceğim. Bakalım tip C'den görüntüyü verecek mi? Tip C'den görüntüyü almadı. Şimdi de iki ucu da tip C olan bir USB görüntü kablosunu telefonuma takıyorum. Samsung Galaxy Note 10 Plus ile bu testi yapıyoruz ve HDMI bağlandı şeklinde algıladı ve anında telefon ekranımı yansıttı. Telefonu bir de çevirmeyi deneyelim. Yan çeviriyorum. Gördüğünüz üzere artık cep telefonumu gayet rahat bir şekilde kullanabiliyorum. Ve şimdi galeriden birkaç görsele bakayım. Daha önce yaptığım bir inceleme videosunu bu şekilde kendi telefonumdan rahatlıkla oynatabiliyorum. Bir de sesi açmayı deneyeyim.
Samsung'un bir de bu şekilde bağlantıdaki DeX'i var. DeX'i bir kullanmayı deneyelim. Evet, şu an DeX kullanımına geçmiş durumdayım. Bu şekilde oyunda oynayabiliyorum. Evet, şimdi yine tip C görüntü kablosu üzerinden bir MacBook Pro 2017'yi bağladım ve projeksiyon ile gayet rahat bir şekilde internet sitemiz olan Technopat.net'e erişiyorum laptopumda. Ekranımı buraya yansıtıyorum. Bu görüntüyü alabilmek için üzerinde görüntü aktarımı yapabilen Super Speed 10 gigabit bir kablo kullanmam gerekti. Ama herhangi bir USB tip C kablosu ile ne yazık ki görüntü aktaramıyoruz. Görüntü aktarımını destekleyen bir kabloya ihtiyacınız var. Bu şekilde tip C üzerinden kullanmak istiyorsanız. Öte yandan gerçekten tip C kablo ile kullanmak başarılı ve gayet rahat. Bu arada Mount & Blade 2 Bannerlord'u da oynamadıysanız oynamanızı tavsiye ederim. Şu an zevkle oynuyorum. Özleyenler için Tears of Steel 4K açık kaynak bir filmimiz var. Monitör testlerinde uzun yıllar boyunca kullandık. Şimdi yine projeksiyon testinde telif hakkı sorunu olmadığı için gönül rahatlığıyla kullanıyoruz. Projeksiyonun üzerindeki artı tuşundan sesi açabiliyoruz ve ses duyulabilir, güzel bir hale geliyor.
I heard you guys talking last night. It's not my fault, you know.
We're only one. All systems go. Yeah, you go. Go. Move your asses. Go, go, go. I love it. Come on. Go. That's nice. Nothing to worry about. Done.
Peki değişken ışık ortamında nasıl performans verecek? Şu an içeride loş ışık, dışarıdan perdelerin arkasından gelen ışık var. Perdelerinizi çektiğiniz zaman olacak bir ortam örneğini şu an görüyorsunuz görüntüde. Ve görüntü gayet net, renkler güzel. Özellikle taşınabilir Full HD bir projeksiyon için görüntü kalitesinin memnun edici olduğunu söyleyebilirim. Projeksiyon cihazının yakınlığı ve uzaklığı da perde boyutunu doğrudan etkiliyor.
Bu noktada yerleştirdikten sonra bir odak ayarı yapmanız, yani odak tekerleğini döndürmeniz yeterli olacaktır. Peki ışığı açalım. İçeride güçlü bir ışık olduğu zaman ne oluyor? İçeride güçlü bir ışık olduğu zaman da yine rahat bir şekilde renkleri de halen canlı şekilde görmeye devam ediyoruz. Ancak çok karanlık sahnelerde içerideki ışık miktarına bağlı olarak tabii ki kenarlardaki görüntü kalitesi daha azalıyor. İdeal ortamın karanlık olduğunu söyleyebiliriz. Loş ışıkta da gayet rahatlıkla kullanabilirsiniz. Peki kablo takmadan nasıl bağlanabiliyoruz? Örneğin aynı kablosuz ağ üzerindeysek karşımızdaki yönergeleri yani talimatları uyguluyoruz. Diyor ki burada kablosuz ağda bağlanmak için Wi-Fi ağınızı açın ve Wi-Fi ağınızda Beam DA 120 884'e bağlanın. Şimdi başlat diyorum. Huawei'de Multiscreen, Oppo'da Multiscreen Interaction ve Vivo'da Screen Mirroring özellikleriyle de erişebileceğimizi bize söylüyor. Evet, Acer C250i taşınabilir projeksiyon cihazını kutusundan çıkarttıktan sonra kullandık. Kullanımla birlikte testlerini yaptık, üzerindeki portlara baktık ve bu portları deneyip nasıl çalıştığını görmüş olduk. Şimdi şu ana kadar bahsetmediğim önemli detaylar. İçerisinde 9000 mAh'lik batarya var. Bu da takribi 5 saate kadar pil ömrü sunuyor ama kablolu ya da kablosuz kullanımda bu süre tabii ki değişebiliyor. Kablosuz sinyaller de bir miktar güç tüketiyor ama kablolu bir şekilde bir cihaza bağladığınızda kendi içerisindeki bataryasından dışarıdaki örneğin telefonu şarj ettiği için bu süre doğal olarak kısalabiliyor. Bunun haricinde özellikle dikkatimi çeken noktalardan bir tanesi de dediğim gibi buradaki görüntü aktarımı için görüntü aktarımı sağlayan HDMI'den tip C'ye ya da tip C'den tip C'ye ama görüntü aktarım destekli kabloları kullanmanız. Aslında Android'de kablo ile bağlantı kısmında diyor ki USB tethering ve hata ayıklamayı geliştirici ayarlarından açarsanız olur. Ancak çoğu kullanıcı için bu biraz teknik bir işlem kalıyor. Dediğim gibi genel kullanıcı kitlesi için kabloyu tak ve çalıştır çözümler kesinlikle daha basit. Bir de bahsedilen Bluetooth hoparlör özelliği var. Bluetooth hoparlör olarak da cep telefonuna bağlayıp rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Zaten bu projeksiyon cihazının olayı dediğim gibi alıp bu şekilde yatay koyup herhangi bir stand olmadan rahatlıkla ayarlayabilmek. Daha sonrasında mutfağa gittiniz, yemek yaparken arka planda müzik dinlemek istediniz. Ya da ofisin farklı bir odasında video konferansın sesini almak istediniz. Cep telefonundan, Bluetooth'tan bağlandınız. Yine bu tür kullanımlara müzik dinlemeye uygun. İçerisindeki 5 wattlık hoparlörün sesi mono bir hoparlöre göre oldukça iyi. Ancak tabii ki stereo hoparlörü olduğu kadar derinliğe sahip değil. Film izlerken ya da müzik dinlerken arka planda kesinlikle kullanılabilir. Bununla birlikte 2 tane 2.5 wattlık hoparlöre dönüştürürlerse gelecek sürümlerde daha iyi olur.
Eleştireceğim bir diğer noktada buradaki şarj portlarından iki tane olması çok güzel ama iki tane şarj yuvasının yanı sıra ben şöyle bir tasarım yapardım. Burada zaten bir tip C portu var. Burada da bir tane tip A USB portu var. Bu cihaz aslında cep telefonlarımızın beraberinde gelen şarj cihazlarıyla da gayet rahat şarj edilebilir. Özellikle de 30 Watt civarında güç tükettiğini düşünürsek 30 Watt'lık güç sağlayan adaptörleri de kullanılması sağlanabilirdi ya da kutusuna bu şekilde tip C bir 30 Watt'lık adaptör rahatlıkla konabilirdi. Gelecek sürümlerde bence bunu geliştirmeyi Acer'ın ciddi ciddi düşünmesi lazım. Çünkü çantada taşıdığımız cihaz sayısını azaltmak önemli. Öte yandan kutusundan çıkan adaptörün hafif olmasını ve genel olarak kullanım rahatlığını, kablosunun uzunluğunu beğendiğimi söyleyebilirim. Zaten her dakika kullanmanıza gerek yok. İçerisinde batarya olduğu için dediğim gibi saatlerce gayet rahat kullanabiliyorsunuz. Bir diğer önemli detay bunun otomatik düzeltme yapması. Kesinlikle bu kadar esnek bir cihaz için bu otomatik düzeltmenin açıları da gayet başarılı olmuş. Dikeyde -30 ya da artı 30 derece, yatayda da -15 ya da artı 15 derecelik düzeltmeleri yapabiliyor. Bu kenar düzeltmeleri ve siyah kısımları azaltmayı, yani akıllı özelliklerini, akıllı teknolojilerini gerçekten çok beğendim. Acer'ın bu tarz taşınabilir projeksiyon cihazlarını ve diğer cihazlarında da benzer otomatik düzeltmeleri kullanmasını beğeniyorum. Bu ürünü genel anlamıyla değerlendirecek olduğumuz zaman şunu görebiliyoruz. Özellikle biz ofiste bunu içeride perdeler açık, güneş ışığı içeriye süzülürken ofisin kendi ışıklarını kapatarak öğlen arasında dizi izlemekte gayet rahat ve keyifli bir şekilde kullanabildik. Ancak açık havada, yazın güneşli havada piknik yaparken film izlemek için kullanılacak lümen ayarında olmadığını da gayet rahat görebiliyoruz. Bunun en ideal kullanım alanı kapalı alanlarda ya da geceleyin kamp yaparken karanlıkta olmadı loş ışıkta kullanım olacaktır. Çünkü 300 ANSI lümen aydınlığın ulaşabileceği seviyeler belli. Bununla birlikte LED projeksiyon olması ve 30.000 saatlik bir pil ömrü sunması bence en önemli artıları. Bu taşınabilir projeksiyon cihazı segmentinde pek çok farklı ürün geldi. Çok ucuz ürünler var ama gerçekten çok zayıf ürünler var. Parlaklık seviyeleri sentetik olarak yüksek yazılmalarına karşın burada denediğimiz projeksiyonun onda biri parlaklığı vermeyen, çözünürlükleri XGA olan daha düşük olan sayısız projeksiyon gördüm. Bu tür cihazlardan uzak durmanızı tavsiye ederim çünkü gerçekten kullanışlı özellik sunmuyorlar. Yani Full HD'nin altındaki projeksiyon cihazlarının taşınabilir ya da taşınabilir olmayan artık hayatımızdan çıkması lazım. Öteki taraftan sinema projeksiyon cihazı alacaksanız bu cihaz ev sineması için sabit bir salon kurulumu için tasarlanmamış. Daha ziyade her odada, her yerde, iş yerine götürdün, sunum yaptın, anlattın, cep telefonu bağladın, bilgisayarını bağladın, eve götürdün, evde mutfakta müzik dinledin, bir yandan yemek yaparken yemek tarifini duvara yansıttın. Esneklik ve kullanım kolaylığı için tasarlanmış ki tasarımın hakkını veriyor. Burada bunun çevresindeki bu helezon yapı güzel bir estetik tasarım olmanın ötesine geçerek gerçekten işlevsel hale gelmiş. Stand olmadan bu kadar farklı açıda bir projeksiyon cihazını kullanabilmek Acer'ın bu ürünle birlikte yaptığı en güzel şey ve en büyük başarısı diyebilirim.
Kalan özelliklerde eleştirdiğim eksi noktalar zaten geliştirilebilir. Bunlardan örneğin bir tanesini ele alacağım. EasyCast'in sayfası karşınıza rehber olarak çıktığı zaman orada bir QR kod görüyorsunuz. Refleksiniz cep telefonunuzu çıkartıp QR kodu çekmek oluyor. QR kodu çektiğiniz zaman sizi götürdüğü adres EasyCast'in internet sitesi. EasyCast'in internet sitesinde de pek çok farklı uygulama ve pek çok farklı reklam var. Oysa benim beklediğim doğrudan Android mağazasından bunun uygulamasını indirmeye beni götürmesiydi. Yani o rehber sayfaya bir tane değil iki tane QR kod koymaları lazım. Ha diyeceksiniz oradaki QR kod o zaman niye var? Aslında o uygulamayı indirmenin kısa yolu değilmiş. O zaten buradaki EasyCast uygulamasını indirdikten sonra cihazla telefonunuzu bağlamak için sunulan kısa yolmuş. İşte böyle ufak tefek güncellemeler, değişiklikleriyle kesinlikle bazı şeyler geliştirilebilir. Ama bunun haricinde projeksiyonun taşınabilir olması, amacı, bataryası ve diğer özellikleri, özellikle de Full HD'deki renk ve görüntü kalitesi taşınabilir bir projeksiyon cihazı için beni fazlasıyla tatmin etti diyebilirim. Bunun daha ötesine geçmek istiyorsanız büyük projeksiyon cihazlarını tavsiye edebilirim. Ama bundan daha hesaplısını ya da daha ucuzunu arıyorsanız orada pek bir fazla özellik bulamayacağınızı belirtmem gerekiyor. Çünkü projeksiyon cihazlarının özellikle taşınabilir projeksiyon kategorisindeki özellikler belli bir fiyat bandından sonra gerçekten kullanışlı hale geliyor. Ve Acer C250i de bu kullanışlı projeksiyon cihazlarından bir tanesi. Bu bağlamda artı ve eksilerini tek tek sizlerle paylaştık. Diğer soru ve yorumlarınızı da videonun altında bekliyoruz. Yeni incelemelerde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.